Gidelim.
Eyşan, aklıma bir fikir geldi, yapsak mı?
Yapalım.
Babanı kandıralım mı?
Evet.
Ona senin kızamık olduğunu söyleyelim mi? Yüzünü yüz boyasıyla boyayıp onu kandıralım, ne dersin?
Evet. Olur.
Harika mı? Hadi yapalım o zaman. Boyaları var. Şu kırmızıyı kullanalım. Hadi gel. Hadi gel. Şimdi boyayacağız. Sakın sesini çıkarma, tamam mı?
Tamam.
İnanacak mı?
Bence inanır.
Hı? Ona hasta olduğunu, biraz ateşin olduğunu söyleyelim. Bakayım.
Sonra, sonra kurutma makinesiyle kurutacağız ve sımsıcak mı olacak?
Ateş mi yapalım yani? Alnına da biraz. Tamam, mantıklı. Hı?
Yani hem ateşim çıkmış yapalım.
Tamam, bence yeter. Bakayım. <laughs> Bence kesin inanacak. Hadi yapalım.
Bence de.
Alnına da ölçüsü alnına. Çok sıcaklaştıralım. Ateşine bakacak sonuçta. Tamam, bence yeter. Hadi çağırıyorum babanı. O zaman sen şimdi yat. Sen şimdi yat, babanı çağırayım, tamam mı?
Tamam.
Yastık al yanına. Engin! Engin!
Efendim?
Ya bir baksana, Eyşan'a bir şey oldu. Yüzünde benekler var.
Nasıl yani?
Çok hasta, bir bak. Bir bak, gel gel.
Kızım? Kızım ne bu halin ya?
Ya baksana.
Ne oldu babacığım?
Bir de öksürüyor. Allah'ım ne oldu buna?
Dur şu ateşine bir bakalım dur.
Ay bir bak bak.
Ee,
Ateşi de mi var biraz?
ateşin de var.
Ay neden böyle oldu bu çocuk?
Ne oldu kızım? Yüzünün gözünün haline bak ya. Su çiçeği mi çıkarıyorsun yoksa? Kızamık mı bu ne?
Ay konuşamıyor bile yavrum. Eyşan nasılsın?
İyiyim.
Ne yapsak Engin?
İlaç getireyim kızıma. İlaç getireyim. Hemen ilaç getireyim kızıma.
Ay dur, ilaç getiriyor. Ne yapacağız Eyşan?
Bilmiyorum.
İlacı iç, içme ama. Çünkü hasta değilsin, içmemen gerekiyor.
Tamam.
Ne yapalım? Ona gerçeği söyleyelim mi acaba?
Bilmiyorum. Ama ilaç istemiyorum. Ama hastayım diyelim.
Tamam, geliyor.
Sonra.
Sessiz ol.
Ateş düşürücü kalpol. Şunu da ağzına sıkalım.
Ay ama
Temizlensin.
Hayır.
Hadi.
doktora gitmeden bunları kafamıza göre veremeyiz Engin'ciğim.
Vereceğiz, bırak lan.
Hayır, veremeyiz bunları, olmaz.
Vermemiz lazım. Çocuk ateşten üşüdü. Bırak dedim,
Olmaz, bunu doktora
Hayır.
çocuk ateşten üşüdü.
sormadan veremeyiz.
Hayır. Hayır.
Hele
Dur kızım, kalk ayağa.
Hayır.
sprey, hayır babası olmaz.
Hayır. Hasta değilim.
Ah!
He?
Şaka.
Ah!
Nasıl şaka?
Şaka.
Ya biz seni kandırdık.
Kız sen benimle dalga mı geçiyorsun? He? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Boyayla. Boyayla bu.
<laughs> Ay boya
Bak.
<laughs>
yapmış benim kızım ya.
Tamam o zaman. <laughs> Çok güzel. <laughs> Hadi o zaman. Görüşürüz.
Kızımla şaka
Hadi.
Görüşürüz.
yapmayın bana.
<laughs> Yaptık bile.